Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Zaradar, ihtiyaç duyması halinde Terra Classic, LUNC, L bir ekibi için çalışabileceğini onayladı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bu haberi beğenip paylaşarak Terra Luna'nın bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Eski Terra Classic, LUNC, L bir Team geliştiricisi Tobias Zaradar, Andersen geçtiğimiz günlerde L bir J T F'nin ihtiyaç duyması halinde müsait olacağını açıkladı. Yakın tarihli bir sohbette, eski Terra Classic, LUNC, L bir Team geliştiricisi Tobias Zaradar Andersen, tartışmalı ayrılışına rağmen ihtiyaç duyulursa L bir J T F'ye yardım eli uzatmaya istekli olduğunu ifade etti. Zaradar'ın yakın tarihli açıklaması, Redline Drifter'ın Terra Classicus, U S T C, tekrar sabitlenmesi için uygun yaklaşım konusundaki önerisine verilen yanıtın ardından geldi. U S T C yeniden sabitleme için sapma protokolünü öneren Redline Drifter, etkili bir yeniden sabitleme için U S T C kullanmanın önemini vurguladı. Topluluğun ve ekibin stablecoin için organik talebe öncelik vermesi gerektiğini vurguladı. Zaradar, bu stratejiyi vurgulamak için önceki çabalarını hatırlatarak ve tavsiyesinin geniş çapta dikkate alınmamasından duyduğu hayal kırıklığını dile getirerek yanıt verdi. İnsanların somut adımlar atmak yerine sorunları kendi kendine çözmenin büyüsüne inandıklarını gelişigüzel bir şekilde belirtti. Açıklama hakkında yorum yapan, LUNC topluluğunun takma adlı bir üyesi olan Apollo, geliştirme ekipleri içindeki deneyiminin değerini kabul ederek Zaradar'ın dönüşü için özlem duyduklarını ifade etti. Zaradar, artık doğrudan L bir J T F üzerinde çalışmamasına rağmen, takımın önde gelen iki figürü olan Wing ve LUNC Burn A R M Y, L B A ile düzenli iletişim kurduğunu açıkladı. Onlarla olan etkileşimlerinin uzmanlığını paylaşarak ve stresi hafifletmeye yardımcı olarak destek sağlama etrafında döndüğünü açıkladı. Geliştirici, L bir T F ekibine yeniden katılması için kendisine yapılan sayısız talebi takdir ederken, topluluğa ayrılmasının Terra Classic'e olan bağlılığını azaltmadığına dair güvence verdi. Mevcut geliştiricilerin yetkinliğini ve eldeki görevleri yerine getirme yeteneğini kabul etti. Ancak Zaradar, olası bir geri dönüş için kapıyı açık bıraktı ve koşullar müdahalesini gerektiriyorsa yardım sunmak için orada olacağını iddia etti. Zaradar'ın tartışmalı LUNC ayrılışı. Zaradar'ın uzmanlığını ödünç verme isteği, LUNC topluluğunda güçlü bir yankı uyandırdı. L bir J T F ekibinden ayrılması tartışmalara yol açmıştı. Zaradar, maaşı konusunda topluluk üyeleriyle yaşadığı anlaşmazlığın ardından Nisan ayında takımdan resmi olarak ayrıldı. Ayrılmasının ardından Zaradar, LUNC topluluğu içindeki mantıksız olarak algıladığı girişimleri eleştirmeye devam etti. Son zamanlarda LUNC savunucuları arasında, LUNC'nin fiyat düşüşlerinin Bitcoin'in aşağı yönlü hareketine bağlı olduğu, ancak B T C yükseldiğinde konsolidasyonuna bağlı olmadığı inancıyla alay etti.
Geçen ay, hakim piyasa türbülansının ortasında Zaradar, B T C'nin yirmi iki bin beş yüz dolara düşmesi durumunda L U N C'nin tüm zamanların en düşük seviyesine düşebileceğini iddia etti. Bununla birlikte, L U N C bu ayın başlarında yüzde otuz altı oranında fırladığında, ralliyi bir pompala ve boşalt planına bağladı ve L U N C'yi bir çevrimiçi tekel oyunu olarak damgaladı. Bu yorumlar, geliştiriciyi belirli Terra Classic topluluk üyelerinden daha da uzaklaştırdı. Bununla birlikte son sözleri, proje ve topluluk için hala duyduğu derin kaygının altını çiziyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.